Evet. Zamanını satmadan para kazanmak mümkün mü? Pasif gelir nasıl kurulur? Bununla ilgili enine boyuna bir şey, biraz ne derler, biraz uzun bir video olacak arkadaşlar. Zamanınız varsa buyurun tabii ki izleyin. Şimdi bu içerikleri sizlerle paylaşırken tabii ki internetten yazı yazdırır, yapay zekadan ettir falan şeklinde ilerlemiyoruz tabii ki. Yani e, yaptığımızı anlatıyoruz. Yaptığımızı anlatıyoruz. Yaptığımız, keşfettiğimiz, yaptığımız, uyguladığımız, sonuç aldığımız veya alamadığımız bütün bunların her şey, bütün her şeyi sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi çalıştıkça para kazanma paradigmasının bir şey ne diyelim bir sonu. Yani e, hayat boyu bize öğretilen şey hep şuydu, değil mi? Çok çalışırsan çok kazanırsın. Ama şunu fark ettiniz mi? Gecesini gündüzüne katıp çalışan insanların birçoğu hala finansal sağlık anlamında sıkıntılar yaşıyor. Ve birçoğu borçlu ve borç artık günümüzde de ikiye ayrılıyorsa eğer iyi borç, kötü borç şeklinde, kötü anlamda borçlu, kötü borçlu ödeyemiyor. Yani karşılığında alınmış olan bir ne derler ona, yani bir mal yok. Tamamen hayatı yaşamak amacıyla yapılan harcamaların sonucunda belli bir büyüklüğe ulaşmış bir borç bu. Ya da tatildeyken, tatil yaparken ya da hastayken olabilir. Yani her şey insanlar için hastayken kazancı duruyor bu insanların. Yani şey yani çok çalışırsan çok kazanırsın, doğru. Matematiksel olarak doğru. Ancak pasif gelir değil. Yani tatildesin ya da tatile çıkmak istedin ya da ne bileyim işi bıraktın, işe gitmiyorum dedin. Para kazancın duruyor ya da işte hastalandın vesaire, kazanç duruyor. Çünkü gelirler doğrudan harcadıkları zamanla sınırlı. Bu modelin adı arkadaşlar, az önce de söyledim, aktif gelir. Yani zaman eşittir para. Ancak hayatın başka bir formülü daha var. O da şu: sistem eşittir para. İşte bu videoda zamanını satmadan ya da zamanını para ile değiş tokuş etmek zorunda kalmadan ya da zamanını para ile takasa girmeden gelir elde etmenin, yani pasif gelir kurmanın stratejilerini sana adım adım anlatacağım. Öncelikle pasif gelir nedir? Pasif gelir bir kez inşa ettiğin bir sistemin sen artık çalışmasan dahi sana düzenli olarak gelir üretmeye devam etmesi anlamına gelir. Sen tatildeyken, uykudayken ya da başka işlerle ilgilenirken dahi para kazandıran bir gelir türüdür.
Taksi plakan vardır. Efendim vermişsindir başka birisine. Yani kiralanıyor galiba, bilmiyorum şimdi sistem nasıl ama sana oradan gelir akar. Ya da dükkanların vardır, kira gelir akar. Evlerin vardır, kiracın vardır, oradan gelir akar. Gibi gibi. Yani pasif gelir bu. Bir dönem tabii ki o varlığa ulaşabilmek için taksi plaka, ev, arsa ya da her neyse işte hisse senedi falan filan. Tabii ki zaman yatırımı, emek yatırımı, para yatırımı yapmışsındır. Akıllı çalışmışsındır ve bir pasif gelir inşa etmişsindir. Pasif geliri aktif gelirden ayıran temel fark aktif gelirde sen çalışırsın, para gelir. Pasif gelirde sistem çalışır, para gelir. Şimdi zamanını satmadan para kazanmanın temel 5 yolu ne olabilir? Onların üzerine birkaç tane size söyleyeyim ne olduklarını. 1. Dijital ürünler oluşturmak. Yani bir kere hazırlarsın, tekrar tekrar satarsın. Örnek e-kitap. Örnek online eğitimler. Örnek şablonlar, araçlar, rehberler, podcast serileri vesaire. 2. Network marketing ve veya doğrudan satış sistemleri. Tüketici değil, sistem kurucusu olursun. Bir ekip kurarsın. Onların tüketimi ve gelişiminden düzenli gelir elde edersin. Yatırımı düşüktür, potansiyeli yüksektir. Bu arada bir not paylaşayım. Doğru bir şirketle çalışman çok önemli. Doğru liderlikle çalışman burada, doğru rehberlikle çalışman çok önemli. Eğer bunlar yoksa pasif gelir senin için hayal olur. Onu da söyleyeyim yani not olarak. Tecrübem kaynaklı söylüyorum bunu. 3. Yatırım gelirleri işte. Atıyorum hisse senetleri, işte temettü diyorlar falan filan, işte kira gelirleri az önce söyledim. Efendime söyleyeyim işte tahvil, işte fonlar vesaire falan filan. Başlangıçta sermaye gerektirir ancak ileri vadede eğer oyunu akıllı oynarsan eğer güçlü bir pasif akışı kendine sağlayabilirsin. 4. İçerik üreticiliği artı tabii otomasyon. YouTube, blog veya işte Instagram, TikTok vesaire bu gibi platformlarda içerik üretip efendim gelir akışı kurmak mümkün. Pasif gelir akışı. Ya da reklam, sponsor, satış ortaklığı, ürün satışı gibi yollarla gelir elde etmek yine mümkün. E, otomasyon araçları, yani bunlara benzer başka otomasyon, şimdi aklıma gelmedi isimleri ama yani otomatize ettiğin sistemler yine pasif gelir akışı kurman mümkün. 5.
Otomatik e-ticaret sistemleri denince ilk aklımıza gelen dropshipping. Artık herhalde hepiniz duymuşsunuzdur. Dropshipping dediğimiz iş modeli. Bilmeyenler varsa araştırsınlar. Yani senin olmayan ürünü satıyorsun. Şirketin kasasına parayı sokuyorsun. Şirkette anlaşman şu, şirketle diyor ki sana efendim kasam bu ürünün fiyatı 100 lira, sat bu ürünü, kasama giren parayı bölüşelim. Ben diyor satmayacağım, sen sat. Ondan sonra otomatik sipariş ve şeyler, bu teslimat zincirleri. Yani ürünü sen üretmesen bile kurduğun mağaza para kazandırabiliyor sana. E, şimdi adım adım pasif geliri nasıl inşa edersiniz? Tecrübemden kaynaklı sizinle birkaç nokta paylaşayım. Bir defa biraz psikolojik sebepleri ineceğim burada. O önemli. Yani az önce anlattığım şeyler teknik anlamda yapılabilecek işlerden bahsettim ama işin biraz psikolojisine girmemiz gerekiyor. Bir defa zihniyeti yeniden inşa etmen lazım. İlk adım zihinsel bir dönüşümdür. Çalışmadan para kazanılmaz inancının yerine önce sistem kurarım, sonra sistem benim yerime çalışır düşüncesi ile yer değiştirmek. Yani ne yapıyoruz? Zihinsel bir dönüşüm yaşamamız gerekiyor. Çalışmadan para kazanılmaz inancını yerine neyi koyuyorsun? Önce sistem kurarım ben, sonra sistem benim yerime çalışır düşüncesini tesis etmen önemli. Pasif gelir arkadaşlar tembel işi değildir. Zekice sistem kurma işidir. 2. Kendine uygun modeli seçmen çok önemli. Her model herkese uymaz. Kendine şu soruları sorman gerekiyor. Benim bilgi birikimim ne? Yani eğitimim nedir? Yaşam deneyimim nedir? Yeteneklerim nedir? E, zamanım mı fazla? Enerjim mi fazla? Param mı fazla gibi. Yani hayatımın hangi döneminde, belki yaşla da alakalı biraz bunlar, hani gençlikte para yoktur, zaman vardır, enerji vardır. Yaşlar ilerledikçe dengelenir, daha sonra tam tersine döner. Enerji yok, efendim para var, ama zaman fazla kalmamış, ondan sonra gibi. E, yine başka bir soru, kısa vadede mi yoksa uzun vadede mi sonuç istiyorum ben? Buna çok net karar vermeniz lazım. Eğer kısa vadede sonuçlar istiyorsan mutlaka orada ödemen gereken bedel, bedel derken paradan bahsetmiyorum. Artık günümüz şartlarında bedel dediğimizde bilin ki günümüz dünyasında internetin olduğu, internet gibi araçların olduğu dünyada bedel paranın Haricinde bir bedeldir, onu söyleyeyim size. Yani zaman yatırımı, efor yatırımı daha önemlidir. Akıl yatırımı gibi şeyler gelsin aklınıza. Kısa vadede sonuç istiyorsanız eğer bunun bambaşka bedelleri vardır. Orta uzun vadede sonuç istiyorsanız onun da bambaşka bedelleri vardır. Kısa vadede sonuç istiyorsanız mesela tecrübemden kaynaklı örnek vereyim size. Kısa vadeli sonuçlarda şey yani biraz daha oyunu agresifleştirmeniz gerekiyor. Agresif yani sayılara odaklı bir oyunu tesis etmeniz gerekiyor. Numbers game dediğimiz oyunu tesis etmeniz önemli. Ama daha orta uzun vadede ki bedel ödeyeceğiniz bedel sabır. En önemli ödemeniz gereken bedel. İşte o bedele katlanabilecek misiniz? Konuşurken böyle hani mangalda kül bırakmaz insan evladı. Ya ben sabırlıyım sabırlıyım Yavuz hocam, sabırla ilgili sorunum yok falan dersin ama yola çıktığımızda orada ya Yavuz hocam çok zormuş ya falan. Ondan sonra şeyi yolculuğu bizi yarı yolda bırakırsan yani e, bunlar oldu arkadaşlar geçmişte. Bugün de oluyor, olmaya da devam edecek. Biz onu çok iyi biliyoruz. Senin için bu çok önemli. Kısa vadede mi yoksa uzun vadede mi sonuç istiyorum sorusuna cevap bulman önemli. Bu arada YouTube yayınına da bir göz atayım ya da kulak vereyim. Evet, tamam. Sorun görünmüyor. Yani örnek verirsek eğer mesela işte dijital ürün için işte bilgi artı içerik disiplini gerekir mesela ya da mesela network marketing yapıyorsan ya da yapacaksan network marketing için iletişim becerisi mesela. Network marketing tamamen bir iletişim işidir arkadaşlar. Ve sürdürülebilirlik gerekiyor. Artı yatırım için sermaye artı işte dedim ya işte sabır. Onun dışına çıkamıyoruz. 3. Bir değer üret. Bir değer üret. Pasif gelir sistemlerinin özünde birilerine fayda sağlama var. Mutlaka fayda sağlama vardır. Yani şunu sor. Ben kime nasıl bir değer sunabilirim? Sağlıklı yaşam bilgim varsa eğer ne bileyim oturursun bir e-kitap yazarsın belki. Finansal okuryazarlığın varsa bir kurs oluşturursun belki. Faydasını gördüğün bir ürün varsa tavsiye edersin, müşteri ağını kurarsın ya da ekip inşa edersin, takım. Unutma, insanlar senin çalışmana değil, onlara sağladığın çözüme para öder. 4.
Sistem kur. Yani otomasyon, otomasyon artı tekrarlanabilirlik. Otomatik çalışsın ve tekrar eden bir süreç olsun. Bir döngüsel bir hareket olsun. Pasif gelir eşittir sistemdir. Sistem eşittir seni tekrar tekrar kopyalayabilen bir yapıdır. Bu sistemin parçaları nedir mesela? E, örnek veriyorum, ben kullanıyorum. E-posta otomasyonu, satış hunisi, funnel dediğimiz huni, içerik takvimi, eğer bu konuda gelişmek istiyorsanız bakın, ekip geliştirme rehberi, takip yazılımları. Yani sen çalışmadığında da bu sistemlerin işlemeye devam etmesi gerekir. Yıllar evvel şöyle bir karar almıştım. Dedim ki ben görüşme sayım ne kadar çok olursa, yani tanıştığım insan, konuştuğum insan sayısı ne kadar yüksek olursa sunum sayım yüksek olur. Sunum sayım yüksek olduğunda da satış sayım yüksek olur. Ve bir e-mail otomasyon sistemi kurdum. Ve kafamda olan şey şuydu. Oradan bir kuruş para kazanma gibi bir amacım yoktu. Tek bir amacım vardı. Kurmuş olduğum sistem bana arkadaşlıklar, adaylar üretsin. Lead dediğimiz aday üretsin. Bu insanların hepsi benim ürünümü satın almayacaktı. Benim fikrimi satın almayacaktı. Benimle birlikte iş yapmayacaktı. Ben bunu çok iyi biliyorum. E, matematikte istatistik diye bir şey vardır. Ortalama diye bir şey vardır. Ortalama yasası. Ama şunu da çok iyi biliyorum. Aralarından birileri müşterim olacaktı. Aralarından birileri çok ciddi iş inşa edecektik. Hatta ve hatta ciddi anlamda bu insanlar zenginleşecekti. Hayalini kurduğum şey buydu. Ve neyi hayal ediyorsanız onu gerçekleştiriyorsunuz. Dolayısıyla kurmuş olduğum e-mail otomasyon sistemi 2011 yılının Mayıs ayında tam start verdiğim zaman o zamandı. O günden bugüne beni sayısız insanla tanıştırdı. Ve ben uyurken dahi o insanlarla sohbet etti. E-mail mesajlarımda kişinin ismine giden mesajlardı bunlar. Oturup onu 2010 senesinde yazmıştım. 6-7 ayımı aldı onları yazmak. Ve benim adıma ben uyurken e, sanal ortamdaki sayısız e, Yavuz Bağcı insanlarla iletişim inşa etti. İnsanlar ilk başta onun bir robot olduğunu düşündüler o zamanlar. Kandırılıyor muyuz acaba falan diye düşündüler. Ondan sonra karşılarında beni görünce aa gerçekmiş falan dediler. Budur. Yani ama teknolojiyi bu şekilde kullanmak önemli. 5.
İlk geliri gör ve daha sonra ivme yarat. Önce ilk geliri elde et. İlk satış, ilk takipçi, efendim ilk 1 lira. Küçük de olsa ilk kazanç psikolojik eşiktir arkadaşlar. İlk satışınız önemlidir. Odaklanın. İlk satışınız gerçekleşti. En az 1 lira para kazandınız. Ve uyurken dahi. Sonra ikinci satışı, ben bunu nasıl 2 lira yaparım? Ben bunu nasıl 3 lira yaparım? Ben bu 3 lirayı nasıl 10 lira yaparım? Ve ben uyurken dahi pasif gelir. Bunun için dedim ya, değer üretim mutlaka, buna İngilizce'de MVP diyorlar. Yani Minimum Viable Product üret. MVP üret. Denemekten korkma. Denemeyi ömrüm boyunca çok sevdim. Çok kaybetmişimdir denediğimden dolayı ama çok da kazanmışımdır. Ben Kova burcuyum arkadaşlar. Bilmiyorum şeyler, burçlarla aranız nasıl? Ama genelde tanıdığım kovalarda böyle bir özellik var. Başka burçları da bilemiyorum tabii. Onlarda da vardır. Ama denemekten korkmayan bir yapım var. Korkmuyorum, asla korkmadım. Ve büyük keyif alıyorum denemekten. Ve denediğim şeyden başarısız, yani denediğim şey başarıya ulaşmasa bile benim için hiç önemli değil. Böyle bir yapım var. Bu yapıda olmanızı öneririm. Öğrenerek ilerleyin. Yani mükemmelleşmeyi beklemeyin. Her bir ilerleme, her bir başarısızlık, başarı, başarısızlık aynı anda gerçekleşir. Farklı zamanlarda olmaz. Yani bir dönem başarısız, sonra tamamen başarılı değil. Başarı ve başarısızlık beraber kardeş şeklinde ilerler. Öğrenerek ilerleyin. Öğrenin, ilerleyin. Öğrenin, ilerleyin. 6. Sabır, süreklilik ve gelişim. Benim en favori üçlüm bu. Pasif gelir. Bir gecede zenginleşme değildir. Bir sistemle özgürleşme sanatıdır. 3 ayda temeller atılır diyelim. 6 ayda sistemi işler hale getirirsiniz. Örnek veriyorum, 1 yılda da ölçeklenebilir hale gelir. Anahtar kelime istikrar burada. Şimdi yani bir şey bununla ilgili oturup bir şey yapın. Yani mutlaka bir gerçek hayat planı yapabilirsiniz. Yani ne bileyim, bir haftalık bir aksiyon rehberi gibi bir şey çıkartabilirsiniz kendine. Kendiniz mesela süre koyun bir tarafa, bir tarafa hedeflerinizi koyun. Deyin ki mesela işte birinci hafta işte kendine uygun modeli seç. İşte hedefini netleştir. İkinci hafta atıyorum işte içerik üretmeye veya işte ekip kurmaya başla. İşte üçüncü hafta otomasyon araçları kur. İşte e-posta listesi olur, tanıtım, işte sunum videosu, şudur budur neyse.
Birinci ayın sonunda işte ne bileyim ilk gelirini üretmiş ol. Veri topla, efendim öğren, geliştir vesaire gibi gibi böyle bir haftalık takvim şey yapabilirsiniz. Mutlaka bir planınız, haftalık planınız olsun. Toparlayacak olursak zamanı değil değeri satın. Zamanını satmak sınırlı, ondan sonra yorgun, krizlere açık bir gelir modelidir. Zamanınızı satarak hayatınıza devam ediyorsanız eğer. Değer üretmek ve sistem kurmak sürdürülebilir, özgürleştirici ve sınırsızdır. Eğer siz de uyurken de para kazanmak istiyorsanız, ailenize, kendinize, çoluğunuza, çocuğunuza, sevdiklerinize daha çok zaman ayırmak istiyorsanız ya da zaman ayırabilme seçeneğini elinizde bulundurmak istiyorsanız, daha fazla seçeneğe sahip bir hayat kurmak istiyorsanız kendinize, sadece çalışarak değil, akıllı çalışarak zenginleşmek istiyorsanız eğer, bugünden itibaren ilk tuğlayı koymaya başlamanız lazım. Çünkü pasif gelir sistemi bir bina gibidir. Bina gibidir. Önce zihninize atılan bir düşünce tohumuyla başlar. Mesela bu video belki de onu yapacak sizde, bilmiyorum. Belki de karşına bu video çıktı. İlk kez bu çıktı karşına ve sende bir fikir, zihinsel bir devrime yol açacak. Orada bir tohum. O tohum belki de bir çınar ağacı tohumu. Yüzyıllık çınarları düşünün. Düşünebiliyor musunuz? Bir tohumdu bir zamanlar. Sadece bir tohumdu. Ne dedik? Yani şey gibi, bina gibi, bina inşaatı gibi. Önce temeli atarsın, sonra binayı inşa edersin. Ondan sonra da içine girersin ve rahat bir şekilde yaşarsın. Bu konuyla ilgili arkadaşlar nasıl kendinize şey yapacaksınız? Farklı farklı seçenekleriniz var. Bununla ilgili ücretsiz bir şeyim var, eğitimim var. O eğitimin de linkini şeye koyuyorum. Videonun altına koyuyorum. Açıklamalar kısmına. O eğitime de bir göz gezdirmenizde fayda var. Adım adım ne yapacağınızı anlatan bir şey. Dikkat etmeniz gereken hususları anlatan bir eğitim. İnşallah şey yapar. Yani faydalı olur. Oraya da bir göz gezdirmek isteyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz ve bu videoyu paylaşmak istediğiniz kimseler varsa belki onlarla da paylaşabilirsiniz tabii ki. Yine yorumlarınızı yapmayı da ihmal etmeyin, tamam. Görüşmek üzere. Teşekkür ettim. İyi akşamlar diliyorum.